Bodrum'da 18 Ocak Pazar günü 10. kez yapılacak Hamsi Festivali öncesi gala yemeği düzenlendi. Bodrum Yarımada Karadenizliler Kültür ve Dayanışma Derneği tarafından geleneksel hale getirilen Bodrum Hamsi Festivali 18 Ocak 2026 Pazar günü Bodrum İskele Meydanı'nda düzenlenecek. Gün boyu sürecek etkinlikte Karadeniz ezgileri Bodrum'da yankılanacak. Festival sahnesinde Ceren Ece, Dinçer, Nihat Yılmaz, Mehmet Başkan, Emre Yetimoğlu ve Süleyman Gülten sevilen şarkılarıyla, ezgileriyle katılımcılara unutulmaz anlar yaşatacak. Festivalin sunuculuğunu ise deneyimli isim Murat Kurt üstlenecek. Festival öncesi Müsgebi Düğün Salonu'nda gala yemeği düzenlendi. Yemeğe katılan Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, davetlilerle birlikte önce horon ardından zeybek oynadı. Renkli görüntülere sahne olan gecede Başkan Mandalinci'nin performansı beğeni topladı. Festivale herkesi davet eden Bodrum Yarımada Karadenizliler Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Sefer Çelik şunları dile getirdi.
10.sunu yapacağımız Hamsi Festivali'nin bir gün öncesi gala yemeğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu yıl da bizi yalnız bırakmadınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Pazar günü daha güzel bir konser olacağını düşünüyorum. Hava da çok güzel. Herkesi orada bekliyorum. Saygılar, sevgiler, hepinize afiyetler olsun.
Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci de duygu ve düşüncelerini şu sözlerle ifade etti.
Hamsi Festivalimizin öncesinde artık gelenekselleşen bu güzel yemekte bu soframızı şereflendirdiğiniz, onurlandırdığınız için hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karadenizler, yiğit Karadenizler, örfünü, adetini, geleneğini, geleceğini kimseye teslim etmeyen mert Karadenizler. Pazar günü inşallah hep beraber 10. Hamsi Festivalimizde horonlarımızı tepeceğiz. Hamsilerimizi yiyeceğiz. Kardeşliğimizi, dostluğumuzu, bizi biz yapan değerleri Bodrum'dan Muğla'ya, Muğla'dan Türkiye'ye, cennet vatanın 7 bölgesine hep beraber ulaştıracağız inşallah. Bizi bugünlere ulaştıran Allah'a şükürler olsun. Hep beraber Karadenizler Derneğimizle birlikte yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun, saygılarımla. Sağ olun.